Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. ومن يسر على مبصر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem Müslümanlar, dağından taşına, toprağından suyuna, çiçeğinden böceğine cennet yurdumuz, Rabbimizin bize bahşettiği en büyük nimetlerden biridir. Bizler verilen her bir nimete şükrettiğimiz gibi böylesine güzel bir vatanı bizlere ihsan ettiği için de Cenab-ı Hakk'a şükrederiz, hamd ederiz. Bununla birlikte yaşadığımız doğal afetlere karşı sabır ve sebat gösterir, Rabbimize sığınır ve ona tevekkül ederiz. İnsan olarak da üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye çalışırız. Aziz kardeşlerim, afetler tabiatı alt üst ettiği gibi hayatımızı da pek çok zorluk ve sıkıntılarla etkilemektedir.
Maalesef güzel yurdumuz ve aziz milletimiz son günlerde hepimizi büyük üzüntülere gark eden afetler yaşamaktadır. Bir ay önce Rize ve Artvin'de, geçen hafta ise Van'da halkımız sel felaketine maruz kaldı. 3 haftadır orman yangınlarıyla canla başla millet olarak mücadele ediyoruz. Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun ki orman yangınları kontrol altına alındı. Elhamdülillah. Şimdi de Kastamonu, Sinop, Bartın illerimiz büyük bir sel felaketiyle karşı karşıya. Ancak geçmişte olduğu gibi bugün de biz müminler umutsuzluğa kapılmadan zorluklarla mücadele edebilecek inanca ve dirence sahibiz elhamdülillah. Devletimizin kararlılığı, milletimizin azmi ve Rabbimizin yardımıyla tüm zorlukların üstesinden geleceğiz inşallah. Afetlere maruz kalan tüm bölgelerimizi devlet millet dayanışması içinde el birliğiyle yeniden imar, insanımızı yeniden ihya edecek güçteyiz. Zorlukları kolaylığa, üzüntüleri sevince, hastalıkları sağlığa ulaştıracağız Allah'ın izniyle. Zira Rabbimiz Estaizu billah. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Şüphesiz zorlukla beraber kolaylık vardır. Muhakkak zorlukla beraber kolaylık vardır buyurarak gönlümüze inşirah ihsan etmekte, ruhumuzu ferahlatmaktadır. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Müminlere yardım etmek üzerimizde bir gerekliliktir. Evet, Rabbimizin yardımı daima birlik ve beraberliği kuşanan, azim ve kararlılıkla zorlukların üstesinden gelen, hak ve hakikatten bir an olsun ayrılmayan, mazlum ve mağdurların yanında her daim yer alan aziz milletimizle beraber olmuştur.
Bugün de kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla aziz milletimiz birbirine destek olmakta ve birbirine yardım etmektedir. İşte bu güzel hasletler her türlü doğal afette yaşadığımız acılarımızı ve üzüntülerimizi en aza indirmektedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz birbirinin yardımcısı olan müminleri şöyle müjdelemektedir. Kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. Değerli kardeşlerim, takdir Allah'ındır. Bizlere düşen her türlü tedbiri aldıktan sonra Cenab-ı Hakk'ın takdirine rıza göstermektir. Maddi ve manevi sebeplerin tamamına başvurduktan sonra Rabbimize tevekkül etmektir. O halde geliniz güvenli bir hayat için üzerimize düşen sorumlulukların idrakinde olalım. Afetler karşısında sabrımızı ve inancımızı daha da güçlü kılalım. Her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğimizi canlı tutalım. Sevinçte ve kederde, bollukta ve darlıkta birbirimize destek olalım. Unutmayalım ki el ele, gönül gönüle verdiğimiz müddetçe üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk, aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Hatırlayın, bundan tam 100 sene önce ecdadımızın yaşadığı en büyük felaketlerden biri olan vatanımızın işgale kalkışıldığı o süreçte Kastamonu Nasrullah Camii'nin kürsüsünden İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy milletimize nasıl hitap ediyordu? Ey cemaat-i müslimin! Hepiniz bilirsiniz ki buhranlar içinde çırpınıp duran bu dini mübin, bu mübarek yurt sizlere vediatullah'tır. Yani Allah'ın emanetidir.
Kahraman ecdadımız bu sübhani vediayı, yani Rabbimizin bu emanetini siyanet, koruma uğrunda canlarını feda etmişler, kanlarını seller gibi akıtmışlar, muharebe meydanlarında şehit düşmüşler. Rayet-i İslam'ı, İslam'ın bayrağını yerlere düşürmemişler. İslam'ın son mültecası, sığınağı olan bu güzel toprakları düşman istilası altında bırakmayalım. Yeisi, ümitsizliği, ihtirası, tefrikayı büsbütün atalım. Azme, mücadeleye, vahdete, birliğe, beraberliğe sarılalım. Cenab-ı Kibriya, hak yolunda mücadele için meydana atılan azim ve iman sahipleriyle beraberdir. Kardeşlerim, o zor ve sıkıntılı günlerde millet olarak nasıl büyük bir mücadeleyle, birlik ve beraberlik içerisinde zorluk ve sıkıntılarımızı aşabildiysek, bugün de aşacağız inşallah. Yeter ki yüreklerimiz toplu vursun. Devletimiz büyük, milletimiz büyük, hep birlikte buradayız. Yukarıda okuduğum hadisi şerifin müjdesine nail olmak, darda sıkıntıda olan kardeşlerimizin yanında olarak Rabbimizin müjdesi olan yardımına nail olmak için buradayız. Bu vesileyle afetlerde ahirete göç eden kardeşlerimize Yüce Rabbimizden rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil niyaz ediyorum. Kayıp olan kardeşlerimize en kısa zamanda ulaşmayı ve sıkıntıda, darda olan kardeşlerimizin sıkıntılardan, darlıktan kurtulmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yüce Rabbim yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bizleri her türlü afetten, felaketten muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gaili muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad'din. Vaktul men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Onlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, milletimizi, memleketimizi, bütün insanlığı her türlü afetten, felaketten muhafaza eyle Allah'ım. Şu anda etrafında bulunmuş olduğumuz bu güzel ilçede vefat eden kardeşlerimiz var. Rahmet eyle Allah'ım. Yaralılara şifalar nasip eyle Allah'ım. Kayıp olan kardeşlerimizi en kısa zamanda bulmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagy ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı, akrabaya bakmayı emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, fenalıktan, azgınlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.